Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut ve bugün sizinle güzel videoyla karşınızdayım gençler. Bugün sizinle birlikte Critical Ops'ta kasa açıyoruz. Üzerinde tabii ki de kimse yok. Bugün toplamda otuz beş tane kasa açıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz çarkı fulllemiştim. Şimdi o çarkı fullledim ve üzerine bana kasa atmışlardı. Toplamda otuz beş kasa açacağız. Ee, elimizde bütün kasalardan var. yirmi standart kasası var. beş tane de ekstradan Taurus Project iki kasası var. Yani toplamda altı tane Taurus Project iki kasamız. Ee, bit yirmi tane standart kasamız. Diğerlerinden de birer tane var işte, anladınız. Bu arada lafı uzatmadan arkadaşlar bir like atarsanız sevinirim. Güzel like sayısı gelirse beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdi o zaman lafı uzatma, hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar elimizde bu kadar kasa var, tamam mı? Şimdi standartları bir halledelim bence. Aradan standartları bir çıkaralım diyorum. Ufaktan yani bir en azından standarttan bir on tane falan açalım. Sonra e, diğer haklarımızda kullanmaya başlarız. Öyle yapmayı düşünüyorum. O zaman ilk kasamıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu, bu, bu artık bu videoda çıkması lazım. Bıçak gelmesi gerekiyor artık. Bu videoda bıçağı çekmemiz lazım. Yani bayağıdır bıçak gelmiyor. Biliyorsunuz bayağı kasa açılımında gelmedi. Artık bunda gelmesi gerekiyor bence. Yavaş açıyorum. Benim klasik tier üç. Kötü başladık. Bence standartlı tier üç gelmemesi gerekiyordu. Tier dörde çıkmışız bu arada. Ee, böyle G S R Ivory falan gelse mutlu olurum. Nerede o şans bende? Ama güzel skin. Bu arada Predator severim. Güzel skin yani. Turuncu rengi sevdiğim için gayet iyi. Şimdi bunu da hızlı açıyorum bunu. Tier iki. Yani standart kasa şu an pek beklentimizi yüksek tutmayalım bence. Benim premium'dan çok ümitliyim ya. Devam et hep de oğlum. Lan bari şey kopya vereydi de işimize yaraydı. Şöyle vurayım ya. Diğer taraf. Battık. Battık arkadaşlar. Tamam, problem yok. Daha yeni başladık. Daha üç kasa açtık sadece. Kopya verdi en azından. Kaç paramız? Tam on beş bin paramız oldu bu arada. Devam edelim. Hadi be oğlum. Ne diyeyim ne diyeceğim, nereden bileyim deyip diyemeyeceğim. Şu an aynı o durumdayım. O adam var ya öyle sallıyor. Aynı o durumdayım şu an bak. Bak oyuna böyle çok kızgın. <laughs> Niye bu videoda böyle enerjim çok farklı bir enerji hissediyorum bu videoda. Hadi oğlum. Oğlum bu ne lan? Burada sineği görüyor musunuz? İkide bir önüne sinek geçiyor. Şimdi birazdan döveceğim o sineği. Havada tokat atacağım. Mavi para verdi. De yani. Evet arkadaşlar. Şu an standartları bir tık hızlı geçiyorum. Bak tamam. Totem yapıyoruz. Totem yapmayınca çok düşük veriyor çünkü. Bak totem yaptım, ana tier üçü çıkarttım. Anasını satayım. Biraz da art ama tier üçte gelmesin yani. Yapma bana bunları ya. Oy, Hot Pink sevdim bu arada. Hoşmuş. Oğlum bunların artık şeyleri mi var lan? Yıpranma desenleri var galiba. Hot Pink normalde benim tier beş skin değil mi lan? Tier dört ya da tier beş olması lazım. Neyse devam ediyorum. Totem ne demek ki totemle açacağız. Bunu buradan anladık. Totemle açmamız lazım. Hadi oğlum.
Ananı satayım. Yanlışlıkla çok fazla vurdum. Ulan dedim belki açılır. Şöyle yapacağım. Tıklayarak açacağım. Sadece sürükleyerek değil. Kopya verdi en azından. Tamam güzel. iki yüz para da buradan geldi. Bir sağ bir sol. Tam tersi yaptım. Bir sol bir sağ yaptım ama olsun. Bir sağ bir sol. Anladım abi. Bana güzel bir şey vermeyeceksin. Tamam. bir oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur daha yedide patladık. Bakalım kaça kadar gidebileceğiz en fazla. yediyi saydım. Bundan sonra sayarak ilerleyeceğim. Bu da böyle bir totem yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Açmasaydı bu arada üste çıkıyordu. on birde çıkacaktık. Şimdi o zaman e, kasa açılımlarımıza geldik. Saçma bir skin ama belki kullanırım. Tabii ki de şimdi orta benim. Klasik. Sol YouTube izleyicilerim. Yani YouTube'dan takip edenler, izleyenler, like atanlar, beni destekleyenler, yorum atanlar. E, sağ taraf ise Twitch'ten izleyenler, e, takip edenler, bağış atanlar, abone olanlar. Yani Twitch versus YouTube şu an. Sol taraf YouTube. E, sol taraf dedim birinci olan e, YouTube, ikinci olan ben, üçüncü olan da Twitch. O zaman şöyle bir tane vuruyorum. bir, iki, üç. Oğlum biriniz bari tier ikiye çıkaydı da bu kazandı diyebileydik. Lan kendim ne kadar çok çok seviyordum diyecektim. Cümleyi tamamlamadan zaten patladı kasam. Oğlum bu ne lan? Bunun skin olduğuna emin miyiz? İyi iyi. Kopya verdi iki tane. yüz elli de buradan kastık. Şöyle beşli açalım. Birinci sıradaki soldan sağa şekilde ilerleyeceğim. Birinci sıradaki YouTube izleyicilerim için. İkinci sıradaki YouTube katıl abonelerim için. Üçüncü sıradaki benim için yani ortadaki. Dördüncü sıradaki Twitch takipçilerim için. Beşinci sıradaki Twitch abonelerim için. O zaman gelsin. Lan kendimi sevmiyormuşum. Ama yani standart kasalar bu kadar çöp değildi eskiden ya. Hadi hepsini M P beş açayım. Ah be dedim bir an hepsi M P beş geliyor. Tamam. Sol ekip için, sağ Discord moderatörlerim için. Patlatıyorum. Bakalım hangisi daha çok seviyor beni. İkisi de eşitleriz de sevmez mi? Yani biri bari sever lan. Kopya. Tamam kopya en azından. Öyle diyelim. Şu an sevinebiliriz kopya olduğunu. Şimdi abi asıl babalara geldik. Asıl babalar şimdi. Bundan patlatıyoruz. Bunu ilk kendim için açıyorum. Hadi oğlum. Burada tier iki altı çıkmıyor. Tier üç. Tier dörde çıktık galiba. Tier beş. Bunun tier altı kötü. Tier beşte kalmaydık ama ya. Ben de tier beş sahası vardı. Bunun sağa gelmez umarım. Ama M P yedi de gel. Aa, M P yedi varmış. Allah'tan şu an üzülme. M P yedi istemiyordum zaten. O zaman bir. Ha bunu kim için? YouTube izleyicilerim için tabii ki ilk olarak. YouTube abonelerim ve izleyicilerim. Ya da YouTube izleyicilerim için yapmayacağım. Yani YouTube izleyip geçiyorlar. Bana like atanlar, her videoyu üşenmeyip like atanlar için gelsin o zaman. Bunlar özel yerde benim için. Şuraya hızlı geçiyorum. Hadi oğlum tamam tier üç.
O kadar da özel yerde değil. Benim için özel de onlar için özel değilmişim demek. Üzdü. Üzüldüm. Bu nasıl pompalı lan? Neyse devam et. Şundan iki tane patlatıyorum. O zaman abi bu da e, YouTube'dan e, beni destekleyen hepsi tekrardan. Ve Discord'daki izleyicilerim için gelsin. Discord sağ, Discord sol, yeniden YouTube izleyicilerim. Yani bir tane daha like atanlar, beni destekleyenlere gelsin o zaman. Bunlara bir şans daha vermek istiyorum sol tarafta. Yani böyle terbiyesizlik yaptıklarını düşünmüyorum ben. Böyle bilerek yapmadılar bence. Tier iki gelirse zaten. Aa, beni o kadar nefret ediyorlar ki benden. Hani bu kadar belli etmeyin ama ya. Aç, devam etti bu. İnanmıştım biliyor musun? Tier beş geldiğine inanmıştım şu an. Şu an en kötü ya, çok kötü gidiyorum oğlum. İki tane de vektör skin'i ver, tamam mı? yirmi tane vektörümüz olsun. Şimdi o zaman bir tane daha taarruz açıyorum. Bunu da kendim için açıyorum. Böyle tıklayarak açıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Aa, çok güzel gidiyordum. Niye durdun? Hadi oğlum güzel bir şey ver bana. A U G. Yani A U G skinim olduğunu düşünüp ve bok gibi diyecektim de güzelmiş bu arada. Bu arada güzelmiş şimdi, hakkını yemeyin. Premium en son açacağım. Bunu açıyorum. Bunu da Discord'daki tekrardan e, benim Twitch destekçisi rolleri olanlara veriyorum. Bunun tier kötüydü galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Tier üç gelme ama tier beş falan gel yani. Kötü diye de yani bokunu çıkarma yani. Shark Bite. Yani çok da kötü değil yani. Dragon Chest açmak istiyorum. Bunu o zaman e, yani direkt açıyorum. Bunu kendim için açacağım bunu bu sefer. E, kendim için bu. Ama yani tier üç gelme oğlum be. Şimdi bir menü hazırlamak istiyorum o zaman size. Orada bir şey söyleyeyim mi? Eski skinim yok. Bu güzel skin. Şimdi o zaman bir menü yapalım. Ortaya ne koyalım? Bir tane Lone Wolf girsin. Bir tane Neoh girsin. Taurus girsin. Warpaint girsin. Ortaya böyle bir karışık menü yaptım size. Aynı anda basacağım. Ne çıkarsa artık. Şu an bu karışık menüyü aynı anda basacağım. Tümünü aç yapacağım. Hadi bir bıçak atsın bana. Hadi bir bıçak. Tier yedi istiyorum. Ulan o kadar kasa açtık. Tier yedi gel. Hadi nefesleri tutuyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Oğlum iki tane tier iki ne lan? İki tane bir de gene kopya geldi ya. Güzel skin kullanırız. Bu ne? Bok gibi skin. Evet o zaman abi devam edelim. Summer'dan devam edelim bu sefer. Bunu o zaman Discord'daki ee, kime verelim? Sarı Robust'larımıza verelim. Hadi oğlum. Hadi oğlum bak bu, bu kadar kasa açtık. Bir şey ver artık. Ya bu kadar kötü gelmez oğlum ya. Oğlum bir sürü bıçak çıkarttım. Bunlar ne üstüne ya? Bir şey söyleyeyim mi? Umut bunu sevdi, bunu kullanır bu Umut. Abi Spring Fair. Geldik Spring Fair. En son premium açacağım. Dedim abi bir, iki. O zaman bir dakika. Şu an Discord'da kim var bakmak istiyorum hemen. Hemen telefonumu aldım. Şu an telefonumdan bakıyorum. En son chat'e kim yazdıysa onun adını açacağım. Açtım abi. Vorde. Vorde için gelsin. Bu arada videoyu gecenin e, iki otuz sekizinde çekiyorum tam şu an saat.
Hızlı açıyorum. Oğlum altıya çık lan. altıya çık. Hiç hareketim yok. altıya çık. Çok yaklaşmıştım ya. A K mi? Aa, bende olmayan A K. Benim A K koleksiyonum var. Oynamıyorum A K ama koleksiyonum olduğunu biliyorsunuz. Rewind. Bakmayacağım. Diyorum bakmıyorum. Hatta yukarı bakıyorum. Ekrana da bakmayayım yanlışlıkla. Bitti mi lan? Bitti galiba. Tier üç gelme lan. Senden çok ümitliydim be Rewind. Evet, bir de şey gelmiş. Arkadaşlar Premium'la bitiriyoruz. Başta değil artık. Bunu tanımlayacak bir cümle yok Türkçe'de. Hani cenabet, baş bunlar geçti artık. Bunları seviyesini atladık bence biz. Hadi oğlum be. Son kalemsin. Yapma oğlum. Kimse için açmıyorum. Yapma. Son kalemsin benim. Hadi oğlum. Hadi oğlum son kalem lütfen. Lütfen hadi. Hadi açılma. Hadi oğlum. altı. Tier altı. Hadi oğlum. Hadi tier yedi. Lütfen tier yedi. İstedim bıçak çıkabilir içinden. Hayır ya. Hayır ya. Çok yaklaşmıştım. Var bende olmayan bir bıçak. Bari tek tol vereydin. Şimdi sevinsem üzülsem bilemedim. Gerçekten bilemedim. Neyse arkadaşlar, en azından o kadar da altıya çıkabildik en azından. En azından altıyı gördük. yediyi göremedik. Ulan yediyi görsek benim size bir remix çıkma ihtimali vardı ya. Şu remix'i istiyordum. Yani tamam gene remix verdi de. Benim bak şu olabilir. Onun avradını ya da şu şu en çok istediğim abi. Şunun gelmesini çok istiyordum. yirmi bin olsun, bunu açacağım zaten bu arada. Lafı uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, baş dedik ya. E, şimdi e, Türkçe'de bu cümlenin karşılığı yok diyordum. Şimdi en azından karşılığı olacak baş ve e, bok çıktı cümlelerine geri döndük. Hani artık Türkçe olarak karşılığını bulabiliyorum. Sağ olsun bu son kasadan. Hani son kaleyi de tuttu diyelim. Lafı uzatmadan arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.